Yabani dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Alaz'ın Asi'yi canından çok sevmesi çok güzel diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Yabani dizisinde gerilim dolu sahneler izledik. Asi'nin Alaz'ı canı pahasına koruması son bölüme damga vurdu. Yaman ise sırtından vuruldu. Fakat hiç kimse ölmeyecek. Ama hastane sahneleri karşımızda olacak. Dizimizde sürpriz bir aşk ise kısa sürede başlayacak. Alaz ve Asi konusunda ise ilginç gelişmeler yaşanacak. Alaz ise sonunda kızını öğrendi. Asi ise büyük bir şok yaşadı. Alaz'ı artık kimse tutamayacak. Adem ise yapacakları ile dizimize damga vuracak. Adem, Asi ve Alaz'ın kavuşmalarını sağlayacak. Çünkü Adem, Asi'yi babasından koruyacak. Adem ve Alaz mükemmel bir ikili olacaklar. Yaman ise rüya konusunu araştırmaya devam ediyor ama büyük bir belanın içine düştü. Derin'le yaşadıkları onu mahvedecek. Derin ve Yaman aşkı kısa sürede başlayacak. Yaman belki de hayatının aşkıyla tanışmış olacak. Bu ilişki dizimize damga vuracak. Fakat Yaman kısa sürede rüya ile ilgili tüm gerçekleri öğrenecek ve işte o zaman Yaman gözünü iyice karartacak. Yabani dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.